Elazığ İl Milli Eğitim Müdürlüğü İl Yürütme Kurulu Okul Öncesi Kademesi tarafından hazırlanan Dilimizin Zenginlikleri Projesi'nin kapanış programı yapıldı. Programda konuşan Fırat Anaokulu Müdürü Onur Demir proje hakkında bilgi verdi.
23 yılında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz Dilimizin Zenginlikleri İl Yürütme Kurulu toplantısını yaptı ve o toplantıda Fırat Anaokulu Müdürlüğü koordinatör okul olarak görevlendirildi. Akabinde biz tamamen gönüllülük esasıyla 5 okul bir araya geldik. Şehit Mehmet Akpınar İlkokulu, Koç İlkokulu, Sezai Karakoç Özel Eğitim Anaokulu, Doğukent Anaokulu ve Fırat Anaokulu olmak üzere bir araya geldik. Bakanlığımızın taslak planı üzerinde çalıştık. İlimize, okullarımıza, çocuklarımıza uygun aylık planları gerçekleştirdik. Ve siz değerli velilerimiz, öğrencilerimizle her ay farklı farklı etkinlikler yaptık. Bu etkinliklerin somut verilerini bugün kapanış programında sizlerle paylaşıyoruz. Elbette ki öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz çok üstün bir gayret ettiler, ilgi duydular, evlerine taşıdılar. Aslında bakanlığımızın projesi evlerinizde can buldu. Tüm velilerimiz, paydaşlarımız bize çok büyük güç verdi.
İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, Türkçenin gelişmesi için önemli olan projenin hayata geçtiğini söyleyerek projeye emek veren eğitimcilere teşekkür etti.
Okul öncesi grubunda ve ilkokul grubunda yapmış olduğumuz çalışma en az 747 yıl önce Karamanoğlu Mehmet Bey'in bu işe verdiği emek kadar kıymetli ve değerli. O nedenle bugün burada yapmış olduğumuz çalışmalar, il genelinde yapmış olduğumuz çalışmalara katkı sunan, emek veren kıymetli öğretmen arkadaşlarım, eğitim yöneticisi arkadaşlarım o kadar kıymetli işler yaptılar ki biraz önce girişte tek tek anlattılar. Hatta o yüzden biraz da geç kaldık, kusura bakmayın. Ama hepsini dinlemek gerekiyordu. Hepsi o kadar güzel tatlı sunumlarını yaptılar ki şimdi sahnede de aynı şekilde yapacaklar inşallah. Onlara bu dil varlığının, Türkçenin güzel söz varlığının kazandırılması çok büyük bir anlam ifade ediyor. En başta şehrimizin, sonra ülkemizin, güzel Türkçemizin gelişmesi, uygulanması, yaygınlaşması ve çocuklarımızın bunun farkına varması açısından bu çalışma inşallah önümüzdeki yıllarda da daha da artarak, sürdürülerek devam edecek.
Proje kapsamında öğrencilerin Türkçe konulu hazırladıkları çalışmalar sergilendi. Projenin kapanışı minik öğrencilerin gösterileriyle sona erdi.